İyi haftalar, Kepez Bülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, Kepez'e kazandırdığı kentsel dönüşüm projelerinde hız kesmeden çalışmalara devam ediyor. İşte Türkiye'ye örnek Gülveren Projesi.
Kepez Belediyesi'nin tüm aşamalarını şeffaflık ilkesi içerisinde sürdürdüğü Gülveren Kentsel Dönüşüm Projesi'nin %97'si tamamlandı. Mahalle sakinlerini gecekondu hayatından konforlu ve modern bir yaşamla buluşturacak olan Başkan Tütüncü, 317 daireli projenin otoparkını, merdivenlerini, odalarını, hatta çatısına kadar bütün alanları titizlikle inceleyip çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Bu güzel proje aslında bizim sosyal konutlara olan ihtiyacımızı karşılayan bir kaynağa dönüşmesinin yanında şehrimize kalite getirecek. Özellikle Kafeler Caddesi ile de bütünleştiği zaman bölgeye muhteşem değer kazandıracak güzel bir proje oluyor.
Kepez Belediyesi Antalya'da ilk, Akdeniz'de tek olacak olan Bilim Merkezi'nin eğitim ve tanıtım günlerine başladığı detaylar haberimizde.
Biyolojiden kimyaya, matematikten robotik kodlamaya kadar hepsi bu bilim merkezinde.
Dokuma fabrikası içerisinde 12.500 metrekare alana kurulan Antalya Bilim Merkezi kapılarını liseli ve üniversiteli gençlere açtı. Antalya Bilim Merkezi hem Kepez'in hem Antalya'nın hem de bütün Akdeniz'in bilim merkezi olarak çocukların hayallerini hayata geçirebileceği bir merkez olacağını ifade eden Başkan Tütüncü, öğrencilerin çalışmalarını inceledi ve onlarla sohbet etti.
Bu bilim merkezi hem Antalya'nın hem de Akdeniz bölgesinin ilk ve tek bilim merkezi. Ama bu bilim merkezi sıradan bir bilim merkezi değil. Uzunca bir emeğin bir bakıma sonucu. Milletimizin gururu olacak gençlerin Antalya Bilim Merkezi buluşma noktası olsun.
Sınırsız imkanlara sahip olacak öğrenciler kendilerini çok şanslı hissediyorlar.
Böyle bir alanda böyle bir bilim merkezinin bulunmuş olması ve bu kadar tam teşekküllü bir şekilde sistemin olması gerçekten deney yapan öğrenciler için bulunamaz bir nimet.
Hayata geçirdiği projelerle ilklere imza atan Kepez Belediyesi, ilçesine kültür, sanat ve teknolojiyle güçlendirilmiş katılımcı bir kütüphane için çalışmalara başladı.
Gençlere yapılan yatırım, geleceğe yapılan yatırım diyerek projelerine devam eden Kepez Belediyesi, alternatif bir sosyal yaşam merkezine sahip en büyük kütüphaneyi şehre kazandırıyor. Yıl içerisinde temel atmayı planladıklarını söyleyen Başkan Tütüncü, şehri kütüphanelerle donatmak istiyoruz. Bu döneme ilişkin 4 kütüphane projemiz vardı. Bu projelerin en büyüğü Gülveren mahallemizde hayata geçireceğiz dedi. Küre mimarisiyle kentte estetik bir güzellik kazandıracak olan kütüphanede sergi, fuaye, süreli yayınların okunabileceği okuma salonları, sesli çalışma alanları, bireysel okuma alanları, dijital ortamda araştırma, e-kitaplık, görme engelliler için kitap dinleme odaları ve çocuk kütüphanesi yer alacak.
Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü hafta sonu yine mesaideydi. Kafeler Caddesi'ndeki çalışmaları inceledi ve mahalle sakinleriyle sohbet etti.
Nasılsın? İyisin. Sağ olasın.
Üniversite gençlerinin sosyal yaşam merkezi olan Kültür Mahallesi'nde Kafeler Caddesi projesinin yapımı devam ediyor. Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, 3805 sokağı daha işlevsel ve estetik hale getirecek olan projenin çalışmalarını yakından takip ediyor. Sıcak asfaltla buluşan caddede incelemelerde bulunan Başkan Tütüncü şunları söyledi.
Kısıtlama günlerinde de bize durmak yok. Arkadaşlarım harıl harıl çalışıyorlar. Kültür Kafeler Caddesi asfaltlanıyor. Bu güzel mahalle Kepez bambaşka günlere kanatlanıyor.
Farklı eğitim metotlarıyla İngilizce eğitimi veren Yabancı Diller Akademisi'nin 3. dönem kayıtları başladı. Son başvuru tarihi ise 28 Şubat.
Evet. Cats and dog.
Kursiyerlerine 72 saatte İngilizce konuşabilme garantisi veren Kepez Belediyesi Yabancı Diller Akademisi'nin 3. dönem kayıtları başladı. Kepez Belediyesi Yabancı Diller Akademisi'nin 3. dönem eğitim takvimine turizmin başkenti Antalya'da gençlerin istihdamını kolaylaştırmak amacıyla turizm İngilizcesi eğitimi verilecek.
I have not.
Yabancı Diller Akademisi'ndeki İngilizce eğitimi imkanından turizm çalışanları indirimli olarak yararlanabilecek. İngilizce eğitimlerine katılmak isteyen kursiyerler 0242 325 60 60 nolu telefon hattından detaylı bilgiye ulaşabilecek.
Bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Yayınlarımızı ve gündemi sosyal medya adreslerimizden takip edebilirsiniz. Sevdiklerimizle bir gün değil her gün birlikte olabilmek için maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyalım. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.